on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız
kutlu olsun.
Genç olduk, nefer olduk, azim olduk. Gençliğe miras, geleceğe sanatkar olduk.
Kadınlarımıza gelinlik,
çocuklarımıza sevinç,
gençlerimize örnek olduk.
Dik duruşumuzla anne, baba, abla, abi olduk. Yeri geldi, kardeş olduk.
Yüreğimizin götürdüğü yer ki o yürek bu yola gönül vermiş herkes için ekmeğimizi kazanmak adına güzellik saçtığımız salonlarımız oldu.
Şimdi kendimiz için harekete geçiyor, gençliğe ve emektar ustalarımıza hitap ediyoruz.
Ey zanaatkar arkadaşım, meslektaşım, yoldaşım, sana sesleniyorum.
Bu oluşum senin için, mesleğin için.
Ekmeğin için emin adımlarla geliyoruz.
Şimdi harekete geçmezsek geçmiş yıllarımızda yapılan hatalar devam edecektir.
Bu değişim sessiz olmaz.
Sensiz de olmaz.
Buradan gençlere
ve bütün emektar ustalarıma sesleniyorum.
Gücünüz gücümüz olacaktır.
Hep birlikte daha güzel yarınlara.
Ötekileştirilmekten yorulduk artık. Söz hakkı istiyoruz.
Mesleğimizin geleceğini yine üyelerin, yani bizlerin azimli ve kararlı davranışı kurtaracaktır.
Geçmişin tecrübesi, geleceğin cesaretiyle çıkıyoruz yola.
Yeşeren tüm umutlarımız sonunda bahara ulaşacaktır.
Bu bahara kavuşmak için sizleri, yani emekçileri Genç Oluşum Platformu'na davet ediyor, birlikte yola çıkmanın onurunu yaşıyorum. Ben yeni dönem Bursa Kuaförler Odası Başkan Adayı Gülay Can'a Yakın. Sevgiyle kalın.